Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra malum Hazreti Ebubekir birinci halife. En zor onunki, kendisinden önce halife yok, peygamber var. Yüke baksan. Ondan sonra Ömer, Osman, Ali. Hazreti Ali zamanında çok karışıklıklar çıktı, savaşlar oldu, şu oldu, bu oldu. Hazreti Ali de şehit edilince bu kaos tamamen arttı. Bir tarafta Hazreti Muaviye. Ancak bildireyim, sahabi hata eder. Peygamber değildir. Sahabiler yanlış yaparlar. Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye birbirine girdiler hilafet meselesinden. Bizim kanaatimiz ve itikadımız Ali yüzde yüz haklıdır. Hazreti Ali, Muaviye de haksız değildir. Ehl-i sünnetin görüşü böyle. Ali yüzde yüz haklıdır. Muaviye de haksız sayılmaz. Çünkü o bir deha. Hazreti Muaviye hilafete geçmeseydi çok büyük şeyler olurdu. Dehasıyla İslam aleminin yükselmesine çok çok katkılarda bulunmuştur. Ama ne yazık ki Hazreti Ali'ye muhalif düşmüştür. Harpler olmuştur. İşte bu karmaşa döneminde Hazreti Ali şehit olunca oğlu Hazreti Hasan'a biat edildi. Hazreti Hasan halife oldu. Fakat öbür tarafta çok güçlü olan Hazreti Muaviye var. Ve İslam hukukunda da güç kimdeyse halife o olur. İmam Şarani'nin belirttiği şudur. Müslüman, yetişkin erkek, halifenin şartları ve siyasi güç sahibi. İhtilaf var, kan dökülüyor, ne yapsak ne yapsak. Ee, Hazreti Hasan'ı maalesef Beni Ümeyye kabilesi, Hazreti Muaviye'nin kabilesi, bin bir manevrayla Hazreti Hasan'ın hanımlarından birini elde eder. Cade. Hanımı vasıtasıyla Hazreti Hasan'ı zehirleterek şehit ederler. Hanımı onu şehit etmiştir. Sıra geldi Hüseyin'e. Hazreti Hüseyin'i nasıl yok etmeliler? Yaptılar, ettiler. Küfe ahalisi Hazreti Hüseyin'e mektup yazdı. Küfe'ye gel, burada biz kalabalığız, seni koruruz, sana biat edelim. Hazreti Hüseyin yetmiş küsur ehli beytten delikanlıyla yola çıktı. Hanımı, çocukları filan Küfe'ye doğru giderken Küfeliler en ufak bir yardım göster, yani sattılar apaçık peygamber torununu Yezid'den çekinerek. Bu arada Hazreti Muaviye de vefat etmiş, oğlu Yezid zorla halife. Yezid mel'undur. Babası sahabidir, kendisi mel'undur. Küfe yolunda Kerbela denilen mevkide Yezid'in Ömer bin Ziyad komutasındaki dört bin askeri bunları şeye aldılar. Çembere aldılar. Bir hafta boyunca güneşin altında bir damla suyu bile çok gördüler. Bir yaşındaki çocuk susuzluktan vefat etti. Etrafındakileri teker teker öldürdüler, şehit ettiler. Bir Hazreti Hüseyin kaldı. Hazreti Hüseyin ata binmiş, tek başına kalmıştır. Günlerden cuma günüdür. İslam aleminin her yerinde cumada, camilerde Ehl-i Beyt-i Mustafa'ya salat ve salam getirilirken o esnada Hazreti Hüseyin'i düşürdüler. Attan düşer düşmez yüz yirmi yedi ok, kılıç, hançer vücuduna girdi çıktı. Delik deşik ettiler. Başını kestiler, Şam'a getirdiler. Bunu yapan mel'unun adı da Şemr. Şemri mel'un diye tarihe geçti. Başını kesti, bahşiş alabilmek için dört nala o başla Şam'a doğru Yezid'e götürdü. Hadise budur.